Arkadaşlar merhaba. Ben coğrafya öğretmeni Mehmet Kasalak. 10. sınıf coğrafya konu tekrarlarına Türkiye'nin su kaynakları konusuyla başlıyoruz. Bu bölümde Türkiye'nin denizlerini, göllerini, akarsularını, yeraltı sularını ve ülkemizde su kaynaklarından yararlanma konusunu göreceğiz. Önce Türkiye'nin denizleri diyelim. Türkiye'nin üç tarafı Akdeniz, Karadeniz ve Ege Denizi ile çevrilidir. Ülke sınırları içerisinde Trakya ile Anadolu arasında yer alan Marmara Denizi de bulunur. Türkiye adalar dahil yaklaşık 8333 kilometrelik kıyı şeridine sahiptir. Bu kıyı şeridinin yaklaşık %24'ü Karadeniz, %11'i Marmara Denizi, %33'ü Ege Denizi ve %20'si de Akdeniz bulunmaktadır. Türkiye'nin kuzeyinde yer alan Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi ve Akdeniz. Karadeniz yüz ölçümü yaklaşık 500 bin kilometre karedir. Türkiye sınırlarındaki kıyı uzunluğu 1795 kilometredir. Türkiye kıyılarında kıta sahanlığı dardır. Karadeniz'de 200 metrenin altındaki derinliklerde kükürtlü hidrojen gazından dolayı canlı yaşamaz. Tuzluluk oranı en az olan denizimiz Karadeniz'dir. En kuzeyde olduğu için binde 18 tuzluluk oranına sahiptir. Ülkemizde deniz ürünlerinin %80'i Karadeniz'den elde edilir. Marmara Denizi'ne baktığımızda ise yüz ölçümü 11.000 kilometre kadar. Marmara, Türkiye'deki en küçük deniz. Bir iç deniz olan Marmara, Türkiye'nin Asya ve Avrupa kısımlarını birbirinden ayırır. İstanbul Boğazı ile Karadeniz'e, Çanakkale Boğazı ile de Ege Denizi'ne bağlanır. Tuzluluk oranı binde 22'dir. Marmara Denizi balıkçılık ve liman etkinliklerinden dolayı önemli bir yere sahiptir. İstanbul Boğazı da Marmara'yı Karadeniz'e bağlayan İstanbul Boğazı, dünya deniz ulaşımında önemli bir yere sahiptir. En derin, en dar yeri 700 metre, en geniş yeri ise 3600 metredir. İstanbul Boğazı stratejik bakımdan önemli bir yere sahiptir. Türkiye'nin jeopolitik önemini artırır. İstanbul Limanı, Türkiye'nin ihracat ve ithalatının adeta dünyaya açılan bir kapıdır. Çanakkale Boğazı'na baktığımızda Marmara'yı Ege Denizi'ne bağlar. En dar yeri 1200 metre, en geniş yeri 3600 metredir. Marmara'yı Ege Denizi'ne bağlayan Çanakkale Boğazı stratejik açıdan önemli bir yere sahiptir. Boğaz işlek su yollarındandır.
Ege Denizi Türkiye ile Yunanistan arasında yer alır. Yüzölçümü adalarla birlikte 214.000 kilometre karedir. Yaklaşık 3000 ada bulunur. Tabii çok azı bize ait. Ege'nin Türkiye kıyılarının uzunluğu 2805 kilometredir. Kıyılarımızın yaklaşık üçte birini Ege kıyıları oluşturur. En uzun kıyı şeridimiz Ege kıyılarımızdır. Ege'nin tuzluluk oranı da binde 25. Ege Denizi turizm bakımından Türkiye ekonomisine önemli katkılar sağlar. Birçok turistik bölge bulunur. Girinti ve çıkıntısı fazla olan Ege'de çok sayıda koy, körfez ve yarımada yer alır. Türkiye çevresinde en büyük deniz Akdeniz'dir. Kapladığı alan yaklaşık 3 milyon kilometre karedir. Cebel Tarık Boğazı ile Atlas Okyanusu'na, Süveyş Kanalı ile de Hint Okyanusu'na bağlanır. Deniz turizmi açısından çok önemlidir. Tuzluluk oranı en fazla denizimiz Akdeniz'dir. Yani binde 38 tuzluluk oranı güneyde olduğu için, ekvatora yakın olduğu için daha tuzlu bir denizimiz. Akdeniz kıyısında yer alan Antalya ilimizde deniz turizmi gelişir. Burada gördüğünüz Kaputaş plajı. Evet, denizlere hızlıca bir göz attıktan sonra şimdi Türkiye'nin göllerine bakalım. Türkiye göller bakımından zengin bir ülke değildir. Bazı alanlarda göl sayısı fazlayken bazı alanlarda ise göl bulunmamaktadır. Van Gölü çevresi, Tuz Gölü çevresi, Göller yöresi ve Marmara Denizi'nin güneyinde göllerin sayıca daha fazla olduğu görülmektedir. Gölleri gruplandırdığımızda doğal ve yapay diye iki gruba ayırıyoruz. Önce doğal göllere bir bakalım. Doğal gölleri tektonik göller, karstik göller, buzul gölleri, volkanik göller, set gölleri ve karma oluşumlu göller olarak 6 grupta inceliyoruz. Yapay göller ise barajlardır. Türkiye'nin göl dağılımına baktığımız zaman en büyük göllerinin gösteren bir harita bu. En büyük gölü Van Gölü, Tuz Gölü, sırayla Beyşehir Gölü, Eğirdir Gölü şeklinde devam ediyor. Büyükten küçüğe doğru sıralaması bu şekilde. Tektonik göllerimiz <coughs> Tektonik göllerimiz Tuz Gölü, Beyşehir Gölü, Akşehir Gölü, Eber Gölü, Acıgöl, Burdur Gölü, Kuş Gölü, Manyas Gölü, Ulubat, İznik, Sapanca Gölleri ve Hazar Gölü'dür.
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük gölü, en büyük ikinci gölü. Ankara, Konya ve Aksaray illeri arasında bulunan Tuz Gölü, yüzölçüm bakımından ülkemizin ikinci büyük, büyük gölü. Son yıllarda sularındaki azalmadan dolayı üçüncü sıraya düşmüştür. Tektonik bir çanakta yer alan bu göl kapalı bir havzada yer almaktadır. Ortalama derinliği 40 santimetre civarındadır. 40 santimetre, iki karış yani. <coughs> Gölün büyük bir kısmı yaz döneminde kurumaktadır. Ülkemizin tuz ihtiyacının yarısına yakını bu gölden elde edilmektedir. Beyşehir Gölü ülkemizin ikinci büyük doğal gölü ve en büyük tatlı su gölüdür. Beyşehir Gölü tektonik bir çanakta yer alır. Normalde üçüncü büyük gölü ama Tuz Gölü'nün küçülmesinden dolayı ikinci sıraya yerleşmiştir. Burdur Gölü, tektonik göllerden olan Burdur Gölü dışarıya akıntısı olmadığından tuz oranı yüksektir. Nesli azalmakta olan dik kuyruk ördeklerin dünyadaki varlığının yaklaşık %75'i bu gölde kışlamaktadır. Manyas Gölü, bu Güney Marmara'da tektonik çanakta yer alan Manyas Kuş Cenneti dediğimiz göl, dünyaca tanınan kuş barınma alanlarından biridir. Volkanik göllerimiz Nemrut Kalderası, Acıgöl, Meke Tuzlası ve Gölcük Gölleri de volkanik göllerimizdendir. Nemrut Gölü'nden bir görüntü. Nemrut Dağı'nın kalderasında oluşan göl. Meke Tuzlası Karapınar civarında bir göl, volkanik göl. Dünyanın nazar boncuğu da denir. Yukarıdan çekilmiş fotoğraflarında harika görüntüler ortaya çıkmış. Karstik göllerimize baktığımızda bunlar karstik oluşumlarla olan göllerdir. Kızören Obruğu, Suğla Gölü, Kestel Gölü, Salda, Avlan gibi daha birçok karstik göllerimiz vardır. Salda Gölü, Türkiye'nin Maldivleri denen doğa harikası bir gölümüz. Kızören Obruğu, obrukların oluşumunu daha önce görmüştük. Bu Kızören Obruğu da 145 metre derinliğe sahip bir gölümüz Konya ili sınırları içerisinde. Buzul göller, Türkiye orta kuşakta yer alan bir yer olduğu için buzul göllerin örneklerine çok sık rastlanmaz. Ancak yine de yüksek dağların üst kısımlarında Uludağ, Kaçkar, Buzul Dağlar gibi dağların üst kısımlarında buzul göllerine rastlanabilmektedir.
Karma yapılı göllerimiz ise oluşumunda birden fazla faktör etkili olursa bir gölde buna karma yapılı göl diyoruz. Örneğin Van Gölü, Nemrut Dağı'ndan çıkan lavların tektonik bir çanağın önünü kapaması sonucu oluşmuştur. Yani hem volkanik göl hem de tektonizma ile alakalı. Eğirdir gölleri, Kovada gölleri, bunlar da tektonik ve karstik olayların birlikte etkili olmasıyla ortaya çıkan karma yapılı göllerimiz. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü. Tektonik bir çanağın önü Nemrut'tan çıkan volkanlarla, lavlarla kapanmış. Kapalı bir havza oluşturmuş ve Türkiye'nin en büyük gölü meydana gelmiş. Evet, inci kefalleri Van Gölü'nde endemik bir tür olan inci kefalleri sadece Van Gölü'nde yaşar. Doğal set göllerimiz. Ülkemizde bir çanağın önünün doğal setlerle kapanması sonucunda meydana gelen göllerin çeşitli örneklerine rastlanır. Bunların başçaları kıyı set gölleri, heyelan set gölleri, alüvyal set gölleri, volkanik set gölleri şeklinde sıralayabiliriz. Alüvyal set göllerimize örnekler. Akarsuların taşıdığı alüvyonların bir derenin önünü kapatmasıyla meydana gelen göllerdir. Eymir, Mogan, Bafa, Marmara, Köyceğiz gölleri alüvyal set göllerine örnektir. Bafa Gölü'nün bir diğer ismi de Çamiçi Gölü'dür. Volkanik set gölleri de volkanlardan çıkan malzemelerin bir çukurun önünü kapatması sonucu oluşan setlere volkanik set gölleri denilmektedir. Bunlar daha çok volkanik alanlarda meydana gelir. Nazik, Erçek, Balık, Çıldır, Haçlı gölleri bunlara örnek verilebilir. Çıldır Gölü'nde kışın donduğu için böyle balıkçılık ve kızak taşımacılığı vesaire yapılmaktadır. Kıyı set göllerimiz. İstanbul kıyılarında yer alan Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Durusu ya da Terkos gölleri, koy ve körfezlerin önünün dalga ve akıntıyla kapanması sonucu ortaya çıkan set göllerine örnektir. Küçükçekmece, Büyükçekmece Gölü, Terkos ya da Durusu Gölü. Evet, bu göllerin de yukarıdan fotoğrafları. Heyelan set gölleri, özellikle Kuzey Anadolu'da Rize, Trabzon, Artvin gibi illerde heyelan sık sık rastlanan bir doğal afettir. Abant Gölü, Sera Gölü, Tortum Gölü heyelan set göllerimize güzel örneklerdir.
Ve yapay göllerimiz yani barajlar. Akarsu vadileri üzerine insanoğlu tarafından yapılan setlere akarsuyun önünün kapanması sonucu baraj gölleri oluşur. Baraj gölleri elektrik enerjisi, içme ve sulama gibi amaçlarla kurulabilir. Yapay göllerimiz yani barajlarımızdan örneklere bakalım şimdi. Fırat Nehri üzerinde Keban, Karakaya, Atatürk, Birecik, Karkamış ve diğer barajlarımız. Dicle Nehri üzerinde Kralkızı, Ilısu, Batman, Dicle, Deve Geçidi barajları. Kızılırmak üzerinde Hirfanlı, Derbent, Kesikköprü, Altınkaya, Kapulukaya, Çubuk 1 ve 2 barajları yapılmıştır. Yeşilırmak üzerinde Sakarya'da, Seyhan Nehri üzerinde, Ceyhan Nehri üzerinde, Büyük Menderes, Gediz ve Çoruh nehirler üzerinde çok sayıda hidroelektrik santralimiz veya da yapay barajımız vardır. Atatürk Barajı'ndan bir görüntü. Türkiye'nin en büyük set gölü, baraj gölü. Bu da derin.